Da o altın buzağın sahiplerine gidip de e, ne yapıyorsunuz ya? Parayı niye böyle lükse falan harcıyorsunuz? Harcayın şu tayyip lokmaya, satın alın işte tarlaları falan. Millete tertemiz lokma koyun, asıl vazifeniz budur diyemiyorsun sen. Sen diyemiyorsun aman nefsim, aman elbisem simsiyah olmasın, aman beni ebrar listesinden silmesinler deyip saçmalayıp e, sinsi kedi gibi oturuyorsun. Halbuki fi vucuhihim eserü sucud. Ahirette Hazreti Ustaz <laughs> ya da şefaat eden zatlar illa bi iznihi, Allah subhanehu ve teala'nın izniyle şefaat edecek zatlar öyle e, bakacak işte, bakacak biliyor musun? Mesela yangın oldu ve evin sahibi yoktu. Mesela bir yere gitmişti düşün. E, evin hizmetçilerinden e, dört tane beş tane hizmetçi var idi mesela diyelim. İşlerinden dört tanesinin elbiseleri tertemiz duruyor ev sahibi gelinceye kadar. Ee, bembeyaz tertemiz, niye? Ev sahibi bizi sevsin diye o hanımefendiler diyelim şimdi masal olsun diye. Hanımefendiler ev sahibi geldiğinde bizi güzel görsün, yüzümüz elimiz simsiyah olmasın o ateşin dumanına girdiğimizde bizi simsiyahmış bu diye kovacak hizmetinden diye kovulmayalım diye tertemiz ateşe girmemiş. Ama işlerinden bir tane hizmetçi, yaşlı bir teyze diyelim mesela. Aman demiş beni sevmese sevmesin, yüzüm simsiyah olsa olsun, bu mülahazayı bile düşünmemiş. Ev yanıyor, içeride çocuk var diye koşturmuş evin içerisinde çocuğu getirmiş böyle. Yüzleri simsiyah, elbiseleri simsiyah, yırtılmış. Çocuğu kurtardığına mutlu. Ev sahibi gelmiş bakmış. Ee, o yine elbiseleri temiz olanlar koşuyor ev sahibinin yanına. Elbiseler tertemiz, duman falan olmamış, simsiyah olmamış yüzleri. Hiçbir yeri yanmamış, kıyafet yırtılmamış. E bu elbisesi siyah olan bir içeride de köşede duruyor öyle. Çocuk kurtuldu şükürler olsun diye. Biliyor musunuz? Hikaye bu. Bugün yaşıyoruz. Hepimiz yazıyoruz o hikayeyi bir gün. Evet. Ondan sonra ev sahibi e, evet o elbisesi temiz olanlarla muhatap oluyor ama bakıyor ki o bir hizmetçinin her yeri simsiyah. He, ev sahibi anlamaz mı şimdi? Sen ev sahibisin mesela. Çocuğumu o kurtarmış demez misin? Biz kurtardık efendim derler biliyor musunuz? O elbisesi bembeyaz olanlar. Çocuğunuzu kurtardık derler. Ya aynı aynı devam ediyor. Hayat aynı. Bak bugünün hikayesi budur. Anlatabiliyor muyuz? Yaşayarak makaddemetimizde yazdığımız hikayemiz budur. Sen hangi vicdan taşıyorsun ya?
Dillendirdiğim şey seni rahatsız ediyorsa ne yapalım? Dillendirdiğim mi suç yoksa bu işleri senin yaptığın mı suç asıl? Ben sadece sadakatimle dillendiriyorum. Benim vazifem bu ya. Ben başka bir şekilde olamam ya. Ondan sonra ev sahibi demez mi? Benim çocuğumu sen kurtardıysan nasıl üzerin bembeyaz pırıl pırıl duruyorsun? Git defol demez mi? Bizim halkamıza katılanlar kurtuldu. Halkamızın çevresindekiler de kurtuldu. Dönüp gidenler ise helak oldular. Sen şimdi Allah'ın emrine uymuyorsun, dönmüşsün, yüzünü dönmüşsün. Allah subhanehu ve teala sofraya tayyip koy diyor, dönmüşsün. Arkanı çevirmişsin, ona itaat etmiyorsun. Allah subhanehu ve teala e, emir bil maruf, nehyenil münker yap diyor. Sen de dönmüşsün. Ay üzerim bembeyaz olsun, bana siyah leke bulaşmasın diyorsun. Bulaşsın. Öyle, öyle mülahazayı nasıl yapabiliyorsun evde çocuk yanarken? Sen söylesene ihanet ehli değilsen. Söyle. Ha burada var ya. Eee... Melekan esvedane ezrakane, o simsiyah korkunç gözleri yanan melekler var ya, inan ben bir aciz kulum, benden çok şiddetli bin kere bilmiyorum sayısını da çok şiddetli soracak sana. Anlıyor musun? Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı seslerle, gözlerin görmediği vahşet ile gelecek onlar. O zaman seni ne kurtaracak şu an benim gibi bir acizin sorgu sualinde bile bir şey diyemiyorsun. Lam mim diyemiyorsun sen şu an. Sadece haset, sadece buğz, sadece kibir. Başka bir şey yok. Sinsilik. Başka bir şey yok. Evet, görüyor musun? Mümin, müminin aynasıdır. El müminül muheyminül. Allah subhanahu ve teala'nın isimlerinden bir tanesi. El mümin. Ve kalbinde imanı olan bir Müslüman o el mümin olan Allah subhanahu ve teala'nın aynasıdır. Ve Allah subhanahu ve teala'nın tecelli edecek bir ayna taşır mümin. Mümin o aynadaki manaya ihanet edemeyen kişidir. Ha sen de tecelli etmiyorsa işte tavbe edeceksin. Bunu sana dünyada söyleyebildiysem ne mutlu bana. Sonra kendi kendime ne diye dua edeceğim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duası vardır. Acı acı, keskir keskir sözleriyle kimleri e, üzdüyse onlara dua etmiş. Allah'ım o acı sözlerimle kimleri üzdüysem. He, acı hakikate üzülmeseydi onlar da. Anlıyor musunuz? Mesela eline limon e, suyunu değerse elin acımaz. Ama elin acıyorsa demek ki o elde yara var. Ya da limon suyunu içersen miden rahat etmesi lazım. Ama miden e, acıtıyorsa demek midende yara var. Hakikat seni acıtmaması lazım. Ben hakikatla konuştukça tatmin oluyorum. Çünkü e, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Allah'ın zikri, Allah'ın zikri, Allah'ın hududunu konuşuyoruz şu an. Sen rahatsız oluyorsan işte hastasın sen, iyileşmen lazım.
Bir doktor hastaya senin böyle böyle hastalığın var demeye utanıp çekilirse hasta nasıl iyileşecek? Ne yaptıklarını çok iyi bilenlerdir kardeşlerimiz buyuruldu. Allahümme gfirli hatiyeti.